Efendim devam edelim sorularımıza.
Selamünaleyküm hocam. Şükretmek hastalığı çoğaltır mı?
Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Böyle bir e, bir, bir yanılgı var yani. Şükür ve hamd birbirini tamamlar. Şükrederseniz, nimete şükrederseniz bacı, le ezidennekum, ben de artırırım size. Yani burada hastalığa şükredersen artırırım yok. Ve le in kefertum, şayet şükretmez de ben neye şükredeyim, neye hamd edeyim canım dersen, ki bunu diyen çok insan var. Şükredecek bir şey mi var? E, yürüyorsun, ayakların tutuyor, gözlerin görüyor, nefes alıyorsun, nefes veriyorsun. Değil mi? Kolların çalışıyor, parmakların çalışıyor, tırnakların uzuyor, <laughs> saçın uzuyor. Allah sana e, evlat vermiştir, eş vermiştir, anne verdi, baba verdi. Le in şekertum le ezidennekum. Bunlara şükredersen artırırım. Şöyle yanlış algılanıyor. Şükretmeyelim, hamd etmeyelim. E ne yapacağız peki? Efendim e, durumum iyi değil, şükretmeyeyim. Yani şükret ve durumun içinde çalış. Hiçbir hoca yoksul kal, kalın veya fakir olun diye bir cümle kullanmaz. Der ki Allah hepinize dilediğinizden bin kat fazlasını versin. Allah sizi daha çok zengin etsin sizi. Fakat sakın durumunuz zengin veya fakirsin neyse. Durumunuz hamdi inkara, şükrü inkara götürmesin sizi. Bu tekebbür ve kibirdir der. Doğru olan da bu. Onun için bunları değerlendirirken dikkatli değerlendirmek lazım. Şükür de Allah'ın nimetini çoğaltır. Hamd daha geneldir. Şükür ise daha çok işte e, efendim ma, maddi şeylerle ilgili olabilir. Böyle tasnif de yapmışlardı ama birbirini tamamlayan iki cümledir. E, ve ve le in kefartum, şükretmez de inkar ederseniz veya Allah'a Allah'a laf söylerseniz, ben şükretmiyorum Allah'a, hamd etmiyorum derseniz, cevap nedir? İnne azabi leşedid. Azabımın şiddetli olduğunu göreceksin diyor Allah. Onun için e, elimizden geldiği kadar hamd ve şükür diyelim. Devam edelim sorularımıza.
Selamünaleyküm hocam. on bir sene önce adak adamıştım da veremedim. Şimdi versem olur mu?
Allah evladını bağışlasın tümünün, tümümüzün inşallah. on bir yıl önce adağımı şimdi yerine getirsem, getirmeniz gerekir zaten. İmkanınız olduysa, yani imkan paranız yetişti yetişme, yetişir yetişmez, imkanınız oldu olmaz, e, adağınızı e, yerine getirmeye gayret edin. Hatta adağınız Kurban Bayramı'ndaki kurbandan daha önemli. Çünkü Kurban Bayramı yani e, adak adak kesebilecek kadar imkanın yoksa zaten sana kurban vacip değil yani. Sünnet değil veya. Bu durumda önce adağını kes. Adağını, borcunu öde. Sonra Kurban Bayramı'nda imkanı varsa Alırsın, kesersin. İmkan yoksa bacı zaten kurban kesmekle yükümlü değilsin, değil mi? Diye söylemiş olalım.